Mackolik ekranlarından herkese merhaba. Ben Merve Al. Teyit Var mı da bugün Cankat Koç ve Metin Pekgüven'le birlikteyiz. Galatasaray Trabzonspor derbisi öncesi takımların son durumunu öğreneceğiz. Hoş geldiniz diyerek size dönmek istiyorum. Çok heyecanlı bir hafta Süper Lig'de çift derbi haftası.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Dediğin gibi heyecanlı bir hafta gerçekten. Tam da böyle milli araya bir hafta kalmışken böyle bir hafta yaşamak güzel olur diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle, hatta bugün gelirken bir video görmüştüm ben de. Jon Snow'un canlandığı bölümde bir atıfta bulunmuşlar. Hem yarının hem de pazar gününün derbileri paylaşılmış. Yani hakikaten herkesin heyecanla bekleyeceği ve zirve mücadelesine direkt katkıda bulunacak bir hafta.
Evet, kesinlikle öyle. Hemen o zaman takımların son durumuyla başlamak istiyorum. Galatasaray'da durumlar nasıl, Trabzonspor'da durumlar nasıl? Cankat, seninle başlayalım.
Şimdi Galatasaray tabii ev sahibi. Fikstür avantajı da var çünkü bir süredir çok fazla İstanbul dışına çıkmadı. Bundan sonra da Ajax maçı haricinde milli maç arasında katarsak çok fazla bir seyahat yoğunluğu yok. Bu da bir avantaj takımlar için. Yine iç sahada taraftarın önünde olması yine ekstra bir avantaj ve şöyle de bir durum var. Trabzonspor'a karşı son 5 lig maçını da kazandı. Yani istim üstünde olarak geliyor. Yani sadece ligdeki performansı değil, rakibine karşı olan performansı da çok kıymetli. Yani derbilerde bu tarz üstünlükler son maçlarda kıymetli. Hem lig lideri olması namağlup olarak hem iç saha avantajı olması hem de rakibine karşı son maçlarda oyun olarak da skor olarak da üstünlük kurması Galatasaray için bir avantaj. Ama buradaki en kritik nokta Galatasaray Ajax maçına Ajax deplasmanında moralli olarak gitmek istiyor. Yani kayıp yaşamadan gitmek istiyor ve namağlup seriyi sürdürmek istiyor. Bu yüzden en az bir puan alarak bu maçı kapatmak istiyor diyebilirim. Takım moralli yani.
Trabzonspor'da durumlar nasıl?
Trabzonspor'da tıpkı Galatasaray gibi oldukça moralli bu derbiye çıkacak ki Trabzonspor'un yine Cankat'ın da söylediği gibi böyle yoğunluk olarak, fikstür anlamında yoğunluk olarak hep sürekli Çaykur Rizespor deplasmanı hariç, ki o deplasmanda zaten yakın bir deplasmandı, komşu iline gitti. Hep İstanbul deplasmanına geldi. O yüzden İstanbul'daki maçlara da bu denli alışık bir takımdan bahsediyoruz ve aslında Trabzonspor'da derbi heyecanı milli aradan itibaren kentte sürekli olarak yaşanmaya başlandı. Çünkü herkesin gözü, evet, hem bir Çaykur Rizespor karşılaşması vardı, bir İKAS Eyüpspor mücadelesi vardı ama herkes derbide ne olur, Galatasaray maçında ne olur? Çünkü uzun süreli bir derbi hasreti de söz konusu Trabzonspor'un 10 lig mücadelesinde Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a karşı bir üstünlük kuramadı. Hem bunun şanssızlığını kırmak istiyor Trabzonspor, hem de baktığımız zaman hem Rize maçını kazandı hem de Eyüp maçını kazandı. 4'te 4 yaparak liderin en yakın takipçisi durumunda ikinci sırada İstanbul'a geliyor ve Moraller bir hayli yüksek. Dolayısıyla Trabzonspor'da Galatasaray'a karşı zor mücadelede kazanarak bu şampiyonluk yarışında ne kadar iddialı olduğunu herkese bir kez daha göstermek istiyor Trabzonspor.
Hemen hatırlatalım, yayınımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı tabii ki soracağım.
Evet.
Hemen yorumlara bakıp döneceğim. Tam da benim sormak istediğim soruya gelmişler.
Hı hı.
Sakatlıkları soracağım. Bu sakatlıklar bağlamında tabii ki muhtemel 11'leri almak istiyorum.
Evet.
Galatasaray'da Davinson Sanchez kart cezalısı.
Sarı kart cezalısı.
Singo ve İlkay hakkındaki son durumu rica edeceğim senden.
Şimdi en çok merak edilen konu Singo. Çünkü İlkay birazdan bahsedeceğim.
Evet. 20 yorum falan gördüm şu an.
Evet, birazdan bahsedeceğim. İlkay çünkü Ajax maçında da olmayacak. En çok merak edilen konu Singo'ydu. Tedavisi bireysel olarak program eşliğinde devam ediyordu. Nitekim son taktik idman öncesindeki antrenmanda, yani dünkü antrenman ve bugünkü son taktik idmanda yer alacağına dair bir bilgi vardı. Dün takımla birlikte bir kısmında çalıştı antrenmanın. Yani takımla birlikte yer aldı. Ama bireysel çalışmasını da sürdürdü. Bugünkü son taktik idmanda eğer bir rapor değişikliği yoksa, yani son anda bir değişiklik olmazsa son taktik idmanda da takımla birlikte yer alacak. Yani tamamında yer alma planı var. Ama bu 11'de başlayacağı anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü teknik direktör Okan Buruk ve teknik ekip tamamen sağlık ekibinden gelecek raporu çok önemsiyor. Her zaman olduğu gibi. Bu yüzden de sağlık ekibi son duruma, tetkiklere bakarak bir rapor sunacak ve kadroda olsa bile 11'de kesinlikle başlayacağını düşünmüyorum ben. Yani onun bilgisini verelim. Zaten birazdan muhtemel 11'de aktaracağız hani eksikleri verdikten sonra ama Singo her ne kadar bugün taktik antrenmanda takımla birlikte çalışacak olsa bile kadroda olacak olsa bile 11'de başlama ihtimali yok diyebiliriz. Çünkü hatta iki program öncesinde sanırım sen de yine yaptığımız programda Singo için, evet, Singo için ana hedef Ajax maçıydı.
<laughs> Konuştuk. 3 hafta demiştin bana. Yetişemeyecek demiştin diye hatırlıyorum. Evet.
Yani Okan Hoca Şampiyonlar Ligi'nde o maçta oynatmak istiyordu. Stoper bölgesi olur, sağ bek olur ama kadroda olmasını istiyordu. Bu yüzden riske edilmeyebilir. Trabzonspor maçının kadrosunda olsa bile süre de bulamayabilir. Ama süre bulursa da şu yüzden bulur. Oyun temposunu görmek adına. Yani Ajax maçında 11 başlatılabilir mi? Başlatılamaz mı? Bunun tecrübesini edinmek için süre bulabilir. Ama Singo dediğim gibi bugün taktik idmanda yer alacak. Son anda bir değişiklik olmazsa şu saatlerde de yapılacak. Ama dediğim gibi 11'de başlama ihtimali yok. Ama artık Singo için geri dönüş başladı diyebiliriz. İlkay'a da olmazsa birazdan değinelim.
Hemen alalım İlkay'ı da.
İlkay'ı da değinelim. İlkay'ın zaten sakatlığı Singo'ya göre bir hafta daha, yani bir tık daha ciddi.
Singo için biz 3 hafta demiştik. İlkay için 3 ila 4 hafta dedik ama ben İlkay'ın Ajax deplasmanında zaten olmayacak. Kocaeli maçında da riske edileceğini düşünmüyorum. Yani bir milli maç arası var. İlkay Gündoğan tabii ki var olduğu sürece çok kritik bir oyuncu. Ama ne olursa olsun teknik ekipte şöyle bir düşünce var. Ligde Kocaeli Spor maçını İlkay Gündoğan'sız da almanın yollarını deneyecektir. Yani bu yüzden riske edilme gibi bir düşüncesi yok İlkay'ın. Milli maç arasından sonra İlkay hazır bir şekilde takıma dönecektir.
Hemen Trabzonspor'a dönelim. Trabzonspor'da Okay'ın bir Eyüp maçında ısınma sırasında bir sakatlığı vardı. Kadroya alınmadı. Nwakaeme de yine sakat. Trabzonspor'da durumlar nasıl?
Zaten Anthony Nwakaeme'yi şöyle sakatlar sınıfına koyamıyoruz artık. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu 28 kişilik maç kadrosu bildirildi. Nwakaeme'nin sözleşmesi devam ediyor olmasına rağmen bu 28 kişilik maç kadrosunda yok. Yani devre arasına kadar, en kötü ihtimalle devre arasına kadar ki sürede Trabzonspor'da sezonun geri kalan bölümünde forma giyemeyecek.
Evet.
Okay ısınma esnasında bel spazmı geçirdi ki aslında İKAS Eyüpspor mücadelesinin öncesinde de ufak tefek ağrıları vardı ki teknik direktör Fatih Tekke de zaten bu konuya değinmişti. Bu mücadele düşünülerek o karşılaşmada risk edilmedi. Çünkü Okay'ın genel olarak oyun şablonundaki yeri Fatih Hoca için çok önemli. Çünkü savunma anlamındaki o çapa görevini görebilecek Galatasaray gibi yüksek tempolu oynayan ve gol yüzdesi yüksek bir takıma karşı savunma anlamında, orta sahadaki gücü ele alma anlamında Okay çok önemli bir yer ediyor Fatih Hoca anlamında. Bu yüzden İKAS Eyüpspor mücadelesini risk edilmedi. Hafta içerisinde takımla birlikte çalışmaları katıldığını söyleyebiliriz Okay Yokuşlu'nun ve yani yaklaşık bir saat sonra, 1,5 saat sonra Trabzonspor kamp kadrosunu açıklayacak. Orada Okay'ı da göreceğiz. Okay'ın olması halinde muhtemel kadro içerisinde o 6 numara merkezde savunmayı beşleyecek, yani savunmaya destek atacak oyuncu olarak Okay'ı görmemiz muhtemel. Onun haricinde Trabzonspor'da çok önemli bir eksiklik yok diyebiliriz. Benjamin Bouchouari beklenenden çok daha kısa bir sürede geri döndü. Oldukça verimli bir şekilde de geri döndü. Yine Benjamin Bouchouari'nin de özellikle mücadelenin ikinci yarısında oyuna girmesini beklediğimiz isimlerden biri. Yani Trabzonspor'da eksikler anlamında ciddi bir eksiği yok. Okay'ın da dönmesiyle beraber oyun şablonunu tamamen sahaya yansıtabilecek bir Trabzonspor göreceğiz. Tabii burada Galatasaray'ın eksikleri bir anlamda da Trabzonspor açısından da önemli.
Evet.
Çünkü az önce Cankat söyledi. Singo'nun planlama dahilinde Ajax maçında oynaması bekleniyor diye ama Davinson Sanchez'in bu maçta cezalı olması o belki o hesaplarda yoktu.
Evet, beklentiyi zaten o yüzden değiştirdi.
Tabii ki.
Aslında Davinson cezalı olmasa taraftar da teknik ekipte Singo'yu beklemeyecekti. Ama ne olursa olsun yine de teknik ekipten olumlu rapor gelse bile, kadroda olsa bile 11 başlama ihtimalinin çok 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 düşük olduğunu söyleyebiliriz.
İlk 11 başlamayacak. Muhtemel 11'lere geçmeden önce, almadan önce chatte bir anketimiz var. Sizce Galatasaray Trabzonspor derbisi nasıl sonuçlanır? Anketi herkesi bekliyorum. Muhtemel 11'lere geçebiliriz isterseniz.
Tamam.
Ev sahibiyle başlayalım.
Tamam.
Başlayalım.
Şimdi tabii kalede Uğurcan olacak. Savunmanın sağında Şalai'yi bekliyorum. Solda tabii ki meçhul olan, daha doğrusu tam belli olmayan bölgelerden biri sol bek ama Jakobs'u bir adım önde görüyorum. Sebebini de birazdan söyleyeceğim. Stoper ikilisinde Kaan Ayhan ve Davinson, özür dilerim, Abdülkerim ağız alışkanlığı. <laughs> Abdülkerim Bardakçı olacak. Orta sahada Lemina, Torreira. Önlerinde Yunus Akgün'ü bekliyorum. Yani Sara'ya göre bir adım önde. Sağ kanatta Sane, solda Barış Alper Yılmaz. Santrafor'daysa Osimhen olacak ama şunun altını çizeyim. Çok uzatmadan Metin Pekgüven'e sözü vereceğim ama bazı ihtimaller var. Nasıl? Bir kere hoca Ajax maçı öncesi çok fazla idman şansı olmayacağı için, yani 3 gün sonra olduğu için bu maçı da bir antrenman olarak görebilir. Yani bu yüzden Ajax maçında sahaya süreceği 11'i büyük ölçüde çıkartabilir. Bu yüzden ben Jakobs'u bir adım önde görüyorum Eren'e göre. Yine aynı şekilde Yunus'u Sara'ya göre bir adım önde görüyorum. Ama sol bekte Eren oynayabilir. 10 numarada Sara da oynayabilir. İhtimalli konuşuyoruz çünkü son taktik idman daha bitmedi. Yani bu yüzden şimdilik ana planımız bu ama Sara ve Eren ihtimali de olabilir. Son olarak şu oyun kurgusunu da aktarayım. Düşük bir ihtimal ama Lemina'nın stopere geçtiği oyun kurgusu. Yani Kaan Ayhan'ın değil de Lemina'nın Abdülkerim'e eşlik ettiği oyun kurgusu nasıl olur?
<laughs> Emin Hanım.
Orada da Lemina Abdülkerim ikilisinin önünde Torreira, Sara, onların önünde de Yunus olur. Ama dediğim gibi ana plan az önce ekrana yansıdığı gibi diyebilirim.
Trabzonspor'a da gelecek olursak aslında Trabzonspor'un kadrosu oturdu. İskelet kadroyu oturttu Fatih Hoca. Kalede Andre Onana olacak. Savunmanın solunda Mustafa Eskihellaç, sağında Wagner Pina, stoper tandeminde Savic ve Batagov ikilisi yer alacak. Orta sahada iki farklı senaryo olmasını bekliyoruz. Okay Yokuşlu'nun durumuna göre. Orta saha üçlüsü Okay, Folcarelli, Ulay üçlüsü. Sol kanatta Felipe Augusto, sağ kanatta Zubkov, ileri uçtaysa Paulo Onuachu. Ama Okay'ın olmadığı senaryodaysa İKAS Eyüpspor mücadelesinde çıktığı 11'i daha çok yakın bir 11'i bekliyoruz. Yani Ernest Muçi'nin Okay yerine 10 numara pozisyonunda oynamasını bekliyoruz.
10 numarada.
Ancak tabii Eyüpspor mücadelesinde de Ernest Muçi tipik bir 10 numara gibi oynamadı aslında. Birazcık daha sol kanada kayıp o sol kanatta oynayan Felipe Augusto da Paulo Onuachu'yu çift forvetledi. Yani bunun da zaten getirisinde golle neticelenmişti. Bu şekilde bu şablonlu Trabzonspor sahaya çıkabilir ama Galatasaray'a karşı özellikle orta sahada üstünlük kurma yarışında Trabzonspor'un farklı varyasyonları, alternatifleri olacak ki aslında Fatih Hoca sezon başından bu yana hazırlık maçlarında da çok defa görmüştük. Sürekli olarak kadroyu maç içerisinde değiştirebiliyor. Yani oyun sistemini değiştirebiliyor. Bu anlamda da Trabzonspor'un hem hücum yelpazesi hem de savunma yelpazesi o oranda değişkenlik gösterip rakibine karşı mücadeleci bir takım haline gelebiliyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı Trabzonspor'un muhtemel 11'i geçen mücadelelerle hemen hemen aynı olacak. Okay Yokuşlu'nun burada olup olmaması senaryo değiştirecek.
Yani şunu da tekrar hatırlatalım. Son taktik idmanlar yani Trabzonspor için de yani ama tabii ki bir muhtemel 11 belirleyebilme açısından biraz daha zamana ihtiyaç var.
Trabzonspor'un oldu saat 11'de gerçekleştirildi.
Tabii ki.
Ama dediğim gibi yani her iki muhabir olarak da biraz bilgi, biraz öngörü, takımları takip eden muhabir olarak son yani şu saat itibariyle verebileceğimiz muhtemeller bu şekilde ama Galatasaray özelinde sadece bir ya da iki değişiklik olabilir.
Kesinlikle.
O da belki sol bek ya da 10 numara bölgesinde. Sara Eren takviyesi olabilir.
Bugün maç için bu programı çalışırken şöyle bir şey fark ettim. Trabzonspor ligde 17 gol kaydetmiş. Evet. Galatasaray ise 25 gol kaydetmiş. Ve Trabzonspor'da birden fazla gol atan isim sayısı 2. Felipe Augusto ve Paul Onuachu.
Zaten onlar toplamda 12 golle 17 golün 12'sini kaydetti.
Evet, 12, 7 ve 5. Ama Galatasaray tarafına baktığımızda Icardi, Barış Alper, Sané, Eren Elmalı, Osimhen, Yunus bu isimler hepsi 2'den daha fazla. Yani birden daha fazla, 2'den daha fazla gol atmışlar. Bu oyunu sizce nasıl etkiler? Yani Trabzonspor'un iki kişiden daha fazla gol katkısı alıp aslında Galatasaray'ın da bu kadar fazla kişiden gol katkısı olması sizce Fatih Tekke bu noktalarda çalışıyor mu ya da Galatasaray ne yapıyor?
Dilerseniz ben devam edeyim.
Başlayabiliriz.
Şimdi Fatih Tekke'nin tabii ki hücumsal aksiyonlar yönünde bazı çalışmaları var ki özellikle Alexander Zubkov üstünde de yani geçen sezonki o biraz hücum yönünde gol katkısı ve asist katkısı daha yüksek bir oyuncuydu. Bu sezon sadece bir gol kaydetti. Bir Kasımpaşa mücadelesinde de şutu direkten dönüp Felipe Augusto'nun boş kaleye bıraktığı bir gol olarak neticelenmişti. Zubkov'un üstünde biraz Fatih Hoca'nın çalışmalar gerçekleştirdiğini, birazcık daha hücum aksiyonlarına girmesi yönünde motive ettiğini söyleyebiliriz. Ama Trabzonspor'un az önce söylediğimiz gibi oyun şablonunda en önemli noktalardan biri aslında burada Paolo Onuachu'nun gösterdiği performans. Paolo Onuachu'nun hücum aksiyonları birazcık daha onun üstünde kurulmuş. Çünkü hem hava topunda hem de yerden çok aksiyonu kuvvetli bir oyuncu. Onun döndüreceği toplarda da Felipe Augusto'nun katkısını planlıyordu ve bu anlamda Trabzonspor'un ilk planı tuttu. Yani ki 10 haftalık süreçte de bu plan doğrultusunda çok önemli puan skalasına erişti Trabzonspor.
Tabii ki farklı oyuncuların alternatifler üstünde Fatih Hoca duruyor. Hani skor katkısını birazcık daha farklı oyuncuların üstünde ama Trabzonspor'da sıkışan oyunlarda bazen bir oyuncunun işte sezonun ilk 3 mücadelesini birer sıfırlık skorlarla kazandı ama Savic'in golü gelmişti. Okay Yokuşlu gol kaydetmişti.
Evet. Evet.
Sikan gol kaydetmişti. Hep gerekli zamanda da gerektiği futbolcular gol noktasını bulup Trabzonspor'a katkı sağlıyorlar.
Aslında çok fazla farklı isimden fazla gol göremiyoruz ama gerektiğinde herkes elini taşın altına koyuyor gibi bir şey aslında.
O taşın altına koyuyor. Hücum aksiyonları içerisinde yer alıyor ve duran toplarda da etkili bir Trabzonspor görebiliyoruz.
Ki geçen hafta da Trabzonspor'un şu andaki yıldızı Olay'ın yani.
Kesinlikle olayı yani bambaşka bir seviye ki özellikle son oynadığı mücadelelerin hepsinde gol katkısı.
Ona da değinmek istiyorum.
Hem asist, geçtiğimiz 3 maçta 3 asist yapmıştı.
Evet.
Son karşılaşmada da gol katkısı sağladı ve Trabzonspor'un Oulai ilk transfer olduğunda cezası sebebiyle oynayamamıştı. Cezası sona erdikten sonra oynadığı karşılaşmalarda orta sahaya getirdiği dinamizm Trabzonspor'un elini de çok güçlendirdi merkez orta sahada.
Galatasaray'a soralım. Bu kadar farklı kişiden bu kadar gol katkısı olması.
Üç ana sebebi var. Birincisi Okan Hoca'nın ve oyununun skora yönelik olması. Yani biraz daha böyle skoru elde ettikten sonra 1-0'la 3 puan alalım değil. Son 3 sezonda zaten Galatasaray'ın topladığı puanın yanı sıra attığı gol sayısı da belli. Yani ligin üstünde bir ortalamaya sahip. Hem puan ortalaması hem maç başına gol ortalaması. İkinci sebebi her oyuncunun ayrı ayrı skorer olması aslında. Yani evet, Santrafor'da Osimhen ve Icardi var ama Gabriel Sara duran toptan gol atabilir ki geçen maçta uzaktan attığı şutu gördük. İlkay Gündoğan asistçiliğinin yanı sıra golcülüğü de var, özellikle de 10 numarada oynadığında. Bunun dışında kanatlarda Sané ve Barış sürekli önde baskı ve bitiricilik noktasında bulunmaya çalışan oyuncular ki Başakşehir maçını Sané aldı. Ligin ilk 3 haftasında hatırlayalım. Osimhen'in sakatlığı, Icardi'nin hazır olmaması nedeniyle Barış Alper santrafordu. Orada da golleri vardı. Hatta ilk haftaları gol kralı olarak geçiyordu Barış Alper. Yani Onuachu devreye girene kadar.
Evet.
Bunun dışında bir Torreira var. Kariyerinin geçen sezon en golcü sezonunu yaşadı Galatasaray'da. Yani oyuncuların kendi bireysel olarak skorerliğinin yanı sıra Okan Hoca'nın oyun planı. Bir de son olarak şu sebep var. Az önce aslında söyledim. Icardi %100 hazır değildi, başlarda oynamıyordu. Veya biraz daha sonradan oyuna giriyordu. Osimhen sakatlandı. Takımın golcüsü yoktu bir süre. Yani bu golcüsüzlük döneminde de skor dağılımını yapmak zorundaydı. Bu Barış olabilirdi, Sané olabilirdi, Yunus, İlkay veya Torreira veya savunma oyuncuları duran toplardan. Davinson'un, Abdülkerim'in golleriyle ki Eren'in de bir maçta 2 golü vardı. Yani beklerden de gol katkısı alabilen bir teknik adam. Bu üç ana sebepten dolayı Galatasaray'ın gol dağılımı Trabzonspor'a göre biraz daha fazla ki Bu Icardi ve Osimhen'in dönmesine rağmen devam edecektir. Yani beklerden Şalay, Singo, Eren gol atmaya devam edecektir. Kornerlerde Abdülkerim ve Davinson.
Ve Eren'in de 3 golü var yani baktığımızda.
Evet. Yani Davinson ve Abdülkerim duran toplarda gol atmaya devam edecektir. Torreira ceza sahası şutlarıyla gol bulmaya çalışacaktır. İlkay yine aynı şekilde. Yani bu golcüsüzlüğün haricinde takımın dediğim gibi hem oyundan kaynaklı hem de oyuncuların bireysel yeteneklerinden kaynaklı bir gol dağılımı oldu tabii ki.
Duran topa değinmişken bu sezon Galatasaray geçen sezon hatırlarsınız duran top konusunda lider de, hatta Avrupa Liglerinde de duran toplardan en fazla gol atan takımların arasına girmişti.
Hı hı. Yani Arsenal'la kapışıyordu. Yani hep o gösteriliyordu örnek.
Evet, kapışıyordu. Ama bu sezon şu an baktığımızda Trabzonspor'un duran toptan Galatasaray'a göre daha fazla golü var.
Daha fazla golü var.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Onuachu'ya mı bağlıyorsunuz diyeceğim ama orada da bir Victor Osimhen var.
Paolo Onuachu. <laughs>
Tabii sakatlıkları da oldu ama.
Galatasaray özelinde hemen ekleyeyim. Gabriel Sara'nın biraz daha geçen sezona göre daha az süre bulması.
Evet. Daha az süre bulması.
Çünkü Sara gerçekten hani hep deniyor ya koordinat veriyordu diye. Yani açtığı ortalar kornerlerde ve duran toplarda koordineli bir şekilde gidiyordu Icardi'ye de Osimhen'e de veya Davinson'a.
Evet.
Bu sene de devam edecektir ama İlkay'ın da eklenmesiyle birlikte Sara'nın biraz daha az süre bulması o duran toplardan gol bulmayı azalttı. Bir de şöyle de bir durum var. Artık Galatasaray'ın geçtiğimiz sezonun son bölümündeki kadar duran toplardan gol bulmaya ihtiyacı yok. Çünkü Yunus, Sane ve Barış gibi önde baskılı ve bitirici kanat oyuncuları var.
Doğru.
Osimhen ve Icardi gibi santraforları var. Icardi geçen sezonun ikinci yarısında yoktu. Bunun dışında İlkay eklendi, Sara var. Yani o yüzden akan oyunda gol bulmaya daha yatkın bir Galatasaray olması geçen seneye göre daha avantajlı diyerek.
Kesinlikle katılıyorum.
Tabii Trabzonspor'un duran toplardaki etkisi Onuachu'ya bağlarız. Çünkü geçen sezon Simon Banza da çok fazla gol kaydetmişti.
Evet.
O da duran toplarda, yine hava toplarında etkili bir oyuncuydu. Ancak hatırlarsınız bir Göztepe kupa mücadelesi vardı. Birçok pozisyondan faydalanamamıştı. Onuachu önüne gelen fırsatları değerlendiren bir oyuncu ve hakikaten hava toplarında yükseldiği zaman, füryesini koyduğu zaman ortaya ciddi anlamda gol motivasyonu yüksek bir isim. Simon Banza'dan da evet az önce söylediğiniz gibi Victor Osimhen de hava toplarında etkili bir isim ama Onuachu biraz daha hava toplarında özellikle yanındaki oyunculara da koridor açabilen bir oyuncu olduğu için bu anlamda duran topları Trabzonspor'un yönlendiren isimlerinden biri oldu. Tabii burada duran topu kullanan isimler de önemli. Zubkov.
Evet.
Kesinlikle Zubkov'un da temiz, düzgün bir ayağı söz konusu. Yeri geliyor Tim Yavol Folcarelli de yine kornel kullanımında ya da serbest vuruş, ceza sahasına yakın noktalarda serbest vuruşta kullandığı zaman yani hem duran topları kullanan isimler ama duran topları kullanan isimden ziyade Paolo Onuachu hava toplarında en azından gelen topu Aktif pozisyonu indirip önündeki ya da diğer savunmacı oyunculara yer açabilen bir oyuncu olduğu için Trabzonspor'un duran toplardaki bu sene yüzdesinin artmasının en büyük sebeplerinden Paul Onuachu diyebiliriz.
Belki de bu maçın galibini duran toplar belirleyebilir. Gerçekten kritik bir
Neden olmasın?
Evet.
nokta iki takım içinde.
Ama gollü bir maç olacağını tahmin ediyorum ben açıkçası.
Kesinlikle. Ben
Bunu sormak istiyordum ama böyle bir arada kalmıştım. <laughs> Sorsam mı sormasam mı diye.
ya en net örneği ki camianın da önde gelen isimlerinden biriyle bir röportaj yapmıştım. Söyleşi, ondan sonra sohbet etme imkanını da bulabilmiştim. Geçen sezonki 4-3'lük maç. Bu maçın anahtarlarından biri olacak. Yani ön izlenimi oldu geçen sezonki 4-3'lük maç. Bu sezonda yine bir benzer senaryoları görebiliriz. Çünkü iki takım da hücumsal aksiyonları çok kuvvetli. Ama Trabzonspor cephesinden maçı kazanması için en önemli noktalardan biri merkez orta sahaya ele geçirmek diyebiliriz.
Doğru. Bir Uğurcan Çakır hikayesi de var bu maçta.
Tabii yani geçen sezondan bu yana iki takviye Trabzonspor'dan geldi. Eren Elmalı da ana planın
Evet, Eren Elmalı da aynı şekilde.
Devre arası.
oyuncularından biri. Ve ikisi de aslında Uğurcan için bekleniyordu ama Eren için belki bu kadar beklenmiyordu.
Aynen öyle.
Yine de her ne kadar teknik ekip bekliyoruz dese de beklenen katkıyı verdiler diyelim. Onlar için de tabii ki farklı bir maç olacak ama ne olursa olsun her ikisi de artık Galatasaray forması giyiyor ve profesyonellik gereği takım arkadaşlarıyla selamlaşacaktır. Belki deplasman tribününe gideceklerdir ama yine de duygusallığı kenara bırakarak profesyonel bir maç olacak diyebilirim.
Ki dün galiba bir videosu düşmüştü Uğurcan
Evet.
Ya orada çok uzun bir açıklama yapmadı.
Çakır'ın. Ki açıklamadan ziyade profesyonel oyuncunun verdiği,
Açıklama da değil. Yani bir
Profesyonel olarak vermesi gereken cevabı verdi aslında.
evet ya uzatılan bir mikrofonu geri çevirmemek adına bir iki kelime ama dediğim gibi yani profesyonel yaklaşıyor her iki isim de. Uğurcan kesin 11'de ama Eren Elmalı için şimdilik aynısını söyleyemeyiz.
ki Eren Elmalı da yine Trabzonspor'da güzel işleri imza atan ama Galatasaray'da Trabzonspor'un üstüne biraz daha koyan bir Eren Elmalı olduğunu söyleyebiliriz.
Belki. Daha hücumda katkılı bir Eren Elmalı gördük bence Galatasaray'da, değil mi?
Kesinlikle, yani aslında o biraz da önündeki oyuncuyla da kaynaklı.
Hı, onu diyecektim.
Çünkü yani bir bek oyuncusunun önünde oynayan açık oyuncusu onun yardımına geldiği zaman hücumsal anlamda da yardımlaşma olabiliyor ama baktığımız zaman genel itibariyle tabii Trabzonspor'a göre hücumda Eren Elmalı'nın Galatasaray formasıyla bir adım daha işler güzel yaptığını söyleyebiliriz.
Onu rahatlatıyor.
Trabzonspor özelinde de baktığımızda özellikle oyun anlamındaki performanslara baktığımızda Andre Onana 2 sezon sonra Rams Park çimlerine geri çıkıyor.
Evet.
Evet.
Manchester United formasıyla çıkmıştı.
Evet.
Bu sefer Trabzonspor formasıyla çıkacak.
Bildiği bir yere gidiyor diyelim.
Bildiği bir yere ki aslında bu çok önemli noktalardan biri, Fatih Tekke takımla yaptığı toplantılarda genç bir takımdan bahsediyoruz. Trabzonspor Yaptığı transfer stratejisiyle beraber gençleşen bir kadro oldu.
Tabii ki.
Ve bu gençleşen kadroda tabii Rams Park'ın atmosferini herkes çok çok iyi biliyor. Dünyada.
Muhammed Salah bile soruyor yani, böyle bir atmosfer.
Evet. Gerçi o mu sordu hala meçhul ama en azından biraz İlkay'ı yokladığımızda ne reddediyor ne de kabul ediyor ama Salah büyük ihtimalle.
Ya öyle dendi. <laughs> Bir konuşmayı gördük. Salah büyük ihtimalle.
O yüzden bu stadyumda daha önceden oynamış tecrübeli isimlerin genç oyunculara yardımlaşması için, anlatması için de Fatih Hoca'nın özel isteği oldu tecrübeli futbolculardan da. Tabii o genç isimleri de zorlu atmosfere hazırlıyorlar ki Trabzonspor'da 5. hafta mücadelesinde burada Kadıköy'de Fenerbahçe ile yine yüksek bir atmosferli mücadele çıkmıştı. O sınavı evet 1-0'lık skorla mağlup oldu ama Trabzonspor o mücadeleden çok şey kazandı. Çünkü mücadele gücünü ortaya koyduğundan dolayı 3 puan kaybetti ama takım olarak kazandı ki Andre Onana'ya da o mücadelede kazandı Trabzonspor takımdaşlık anlamında.
Evet.
O anlamda Trabzonspor zorlu bir atmosfere geleceğini biliyor ve bu atmosfer içinde özel hazırlıklarını da yaptı.
Evet, çift derbi haftası dedik.
Evet.
Ben de size küçük bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Çift derbi haftasıyla alakalı Süper Lig'de 11.
Hı hı.
hafta gerçekten bize güzel şeyler bekliyor. Ama daha önce en yakın çift derbi haftasını hatırlıyor musunuz? Hangi sezonda olmuştu?
Hmm.
Geçen sezon olması lazım. Trabzon.
Süper Lig'de.
Tamam, Süper Lig'de bir düşünelim.
Biraz sizi eskilere götürüyorum.
Belli böyle sorduğuna göre belli ki son 200 sezonda değil herhalde.
Değil. Ama yakın yine.
Ben geçen Galatasaray bay geçmişti. Fenerbahçe Beşiktaş maçı olmuştu. Trabzonspor mücadelesi olmuştu. Yine ama yine buna benzer bir hafta olmuştu. Yine
20-21 sezonu olabilir mi?
Çok yaklaştın.
Çünkü o dönem bir Trabzon Galatasaray Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hatırlıyorum sanki ama bilemedim.
Değil ama.
Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezon olabilir mi? 21-22.
2019-2020 sezonunda çift derbi haftası yaşanmış en son 23.
Hmm.
haftada, tabii ilk haftası da var ama Beşiktaş Trabzonspor 2-2'lik beraberlik, Fenerbahçe Galatasaray'da Galatasaray 3-1 mağlup etmiş rakibini.
Hı hı.
Çift derbi haftası.
Bayağı olmuş aslında.
Bayağı evet.
O zaman bu futbol festivaline 5 yıl sonra kavuşmuş olacağız mı diyelim?
5 sene önce.
Ve Süper Lig tarihi boyunca da 11 farklı sezonda çift derbi haftası yaşanmış.
Bu 12. mi olacak yani o zaman?
Evet, bu 12.
Tamam.
olacak sezon olarak.
Şey, Opta istatistiği gibi <laughs> iyi iyi çalışmışsın.
Evet, Opta'dan aldık verileri. Opta'dan aldık çünkü çok merak ettim.
<laughs>
Bugün geldim. Çift derbi haftası biz en son ne zaman yaşamıştık? Hepimiz araştırmaya başladık. Sonrasında bulamayınca Opta'dan tabii ki yardım istedik. Onlar da bize bu bilgiyi verdiler.
Bu hafta çok güzel, 11. hafta zirvenin yarışını belirleyecek, hani kartların dağıtılacağı bir hafta olacak ama ben bu haftanın ikinci yarısındaki mücadeleler çok daha heyecanlı olacağını düşünüyorum.
Evet. Bizde Boxing Day yok ama Böyle 5 yılda bir denk gelen en azından şey olabiliyor.
Tabii ki. Boxing Day'imiz geldi yani bizim.
Derbi haftaları olabiliyor bazen. Güzel, izleyeceğiz yani.
Gerçi galiba Premier Lig'de o Boxing Day'i
Evet, kaldırılıyor.
O da evet, o da
kaldıracağını...
Evet.
ayrı kalktı ama en azından ağız alışkanlığı diyelim artık.
Evet.
Onlar da belki böyle bizim gibi çift derbi haftası yaparlar 5 yılda bir.
Onlar da biraz daha sık oluyor. Hem derbi kültürü daha fazla hem de büyük takımlar çok olduğu için yani 5-6 tane.
Evet. Tabii ki.
Hani bizde 4 takım var
Top 6 dediğimiz
Evet.
ama yani orada Liverpool Everton maçı da bir derbi.
derbi tabii, evet.
Yani Fulham'la Chelsea'ninki de bir derbi. O yüzden <laughs> derbi kültürü onlarda biraz daha yoğun.
Ya Premier Lig'de zaten şu anda ikinci, üçüncü sıradakiler top 6
Evet.
Tabii.
takımı değil yani. Arsenal harici ikinci sırada kim vardı şu an hatırlayamıyorum ama.
Evet. Liverpool değil mi?
Hayır, Liverpool değil.
İkinci City olması lazım.
İkiye City gelmiş olabilir de bayağı şeydi yani, çok çekişmeli.
İkinci City. Yani City son dönemlerde çıktı.
Ya yakın. Ama o takımların biraz şey formsuzluğuyla alakalı olabilir.
City son dönemlerde çıktı, evet.
Liverpool geçen seneki gibi değil.
Liverpool evet geçen seneki gibi değil.
Şey Liverpool eski Liverpool değil gibi diyelim.
<laughs>
Transferler biraz Liverpool'u <laughs> yani transfersiz Liverpool şampiyondu ama
Evet. City aynı şekilde.
Transferlere alışması lazım diyelim Liverpool'un da.
Evet. Biraz da Premier Lig mi?
Biraz da Premier Lig yaptık Süper Lig'den,
<laughs>
bu arada orada en keyifli derbilerden biri de Sunderland'le Newcastle United derbileri de çok keyifli olur.
evet. Niş bir derbi geldi Metin Pekgüven'den. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir programdı. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Bizim için de öyle.
Umarım yarın hak edenin kazandığı bir derbi izleriz diyorum.
Umarız.
İnşallah.
Güzel bir derbi olur umarım.
Hakemlerin konuşulmadığı diye bir giriş yapalım. <laughs> Sadece futbolun
Umarım, umarım. Futbol konuşulan bir derbi olsun.
Evet.
konuşulduğu, keyifli, sadece futbolda golleri izleyeceğimiz güzel bir derbi ki olacak bence bu yarınki derbi.
Evet, bakalım.
Umarım, umarım öyle sonuçlanır. Umarım yine böyle güzel bir program yaparız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.